Buğday ya da arpa tohum çeşidini neye göre seçiyorsunuz arkadaşlar? Bugün Karadeniz Enstitüsü'nün bir çeşidini getirip Konya'da ektiğiniz zaman başınıza neler geliyor? Veya da Güneydoğu çeşidini getirip Konya'da ektiğiniz veya da Erzurum'da ektiğiniz veya da götürüp Trakya'da ektiğiniz ne oluyor? Veya da Trakya çeşidini alıp Konya'da veya da Erzurum'da ekerseniz ne olur? Bitkilerin her birinin farklı bir mekanizması vardır. Soğuklanma ihtiyaçları vardır. Eğer biz bitkileri doğru bir şekilde tohum seçimini neye göre yapıyoruz bilebiliyor musunuz? Veya da Trakya'dan bir çeşit geldi veya da Güneydoğu'dan bir çeşit geldi. Biz bunu Konya bölgesinde veya da Karadeniz bölgesinde ekerken neye göre dikkat edin? Arkadaşlar başlamadan önce beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi genel itibariyle vernalizasyon denilen bir terim vardır. Buğday ya da arpaların veya da hububat gruplarının soğuklanma ihtiyaçları vardır. Bu kimisi 15 gün olurken kimisi 5 gün, kimisi 45 gün, kimisi de 55 gün, 60 güne kadar çıkabilir. Bu bitkinin alternatif karakter ya da kışlık karakter ya da yazlık karakter olduğunu belirtir. Şimdi şunu unutmayın. Biz Güneydoğu çeşidini alıp İç Anadolu'da eğer ekersek oranın iklimi ılıman bir iklime sahip olduğu için orada teşkil alan bir çeşit fazla soğuklanma ihtiyacını olmadığı için İç Anadolu'ya getirdiğimizde bu çeşitin İç Anadolu'da soğuktan etkilenme ihtimali yüksektir. Ya da Karadeniz Enstitüsü'nün bir ürünü Konya'da, Aksaray'da, Karaman'da çok ekiliyor. Ve ekilirken de en büyük problem bitkinin soğuk vurması. Bitkinin soğuk vurmasının temel problemi de şudur. Bitki kışlanma süresini erken dönemde tamamlıyor ve bitki yürümeye başlıyor. Ve bitkiyi eğer Ekim, Kasım aylarında ekerseniz bitkinin Şubat ayında sapa kalkma durumu veya da havalar sıcak giderse bitkinin büyüme ihtimali yüksek oluyor ve bitkiye soğuk vurabiliyor. Genel itibariyle son dönemlerde böyle çeşitleri genel itibariyle Ocak ayı veya da Aralık ayı benim genelde önerdiğim gruplar olmuyor ama bu aylarda ekiyorlar ve Şubat'ta eken bile var. Buğdayı Şubat ayında ekip Konya'da hasat gerçekleştiren de var. Ama sapa kalkmama durumu da meydana gelebilir. Ama vernalizasyon süresi düşük olduğu için bitki de o dönemi kardeşlenme sürecinde yeterli miktarda su aldığı için ilerleyebiliyor. Arpalarda şöyle bir durum meydana geliyor. Kışlık arpayı götürüp yazın ekerseniz yeterli miktarda soğuklanma ihtiyacını alırsa bitki sapa doğru yürüyebiliyor, başak çıkartabiliyor. Ama şu da başımıza gelebiliyor. Basit bir örnek. Nevşehir'de Derinkuyu bölgesinde bundan 3 sene önce bir tane vatandaş şunu yaptı. Götürdü bir tarım krediden bir çeşidi aldı. Bu çeşidi yazlık karakter diye götürdü. Bahardan ektirdi. Normalde kışlık karakterli bir arpa çeşidi ve bunu çiftçiye baharlıkta oluyor diye verdi. Ve başına ne geldi? O bölgedeki hiçbir çeşit, o çeşit kışlık olduğu için sapa doğru yürüyemedi. Sapa doğru yürüyemeyince başak çıkartamadı. Başak çıkartamayınca çiftçiler mağdur oldu. Bu ülkemizde bazı para hırsına kapılan insanlar genel itibariyle şunu yapabilirler. Ellerinde kışlık çeşitli arpa kaldı diyelim. Bunu bahardan burada yeteri miktarda soğuklanma ihtiyacını alır. Alırsa sapa doğru yürür. Arkadaşlar bu durumun olması için genel itibariyle %70 ihtimalle arpa soğuklanma ihtiyacını alıyor. Ama %30'luk ihtimalle eğer arpa soğuklanma ihtiyacını alamazsa sapa kalkmıyor. Başak oluşturamıyor. Bitki hasıl gibi yere sarılıyor, yerde kalıyor. Peki yazlık arpa ekeceğiz diyelim. Genel itibariyle alternatif karakter çeşitlerimiz Tarım 92 olabiliyor veya da Bülbül olabiliyor. Bu iki çeşit haricinde kolay kolay alternatif karakterli çeşidi ben görmedim İç Anadolu bölgesinde. Ama Ocak ayında ektiniz. Ocak ayında yeterli miktarda soğuklanma ihtiyacını aldı, sapa kalkma ihtimali var. Ama Şubat'ın 15'i 10'u gibi ekerseniz soğuklanma ihtiyacını eğer arpa almazsa sapa doğru kalkmaz ve bu da size ağır bir zarar olur. Arkadaşlar buğday ya da arpa olsun vernalizasyon süresine dikkat edin. Hangi bölgede tescil aldı? Trakya'da mı aldı? Ege'de mi aldı? Veya da Doğu Anadolu'da mı aldı? Güneydoğu'da mı aldı? Bu tamamen sizin bileceğiniz iştir. Ve araştırmalarınızı ona göre yapın. Güneydoğu çeşitleri genel itibariyle Konya'da olma ihtimali var ya da İç Anadolu'da bazı bölgelerde olma ihtimali yüksektir. Ama velev ki Karadeniz Enstitüsü'nün ürünlerinin bir kısmı da Konya'da olabilir. Ama ekim tarihleri, vernalizasyon süresi kısaldıkça ekim tarihlerini geç tarihlerde yapın. Ve bitki olabildiğince geç çimlensin ve geç kardeşlenmeye yatsın. Eğer bitki geç kardeşlenmeye yatmazsa eğer bitki olabildiğince bahar döneminde erken sapa doğru yürümeye çalışacak ve soğuk vuracak ve bitkiyi yakıp kavuracak. Bunu ortada yaşamamanız gerekiyor. Arkadaşlar TTSM raporlarını bir buğday çeşidi buldunuz. Buğday çeşidini Google'a girip buğday çeşidi X olsun. X buğday çeşidi bu Türkiye tescil raporu, buğday tescil raporu diye yazdığınız zaman genel itibariyle raporu çıkar. O rapordan hangi çeşitlerle nerede ekildiğine bakıp ona göre yorumlama yapabilirsiniz. Benzer çeşitlerle şahit denemelerini inceleyin ve bitkinin olabildiğince kuvvetli bir şekilde gelebilmesini sağlayın. Arkadaşlar Yeni bir video serisiyle beraber karşınızda olacağız. Buğdayın baştan sona anlatımını arpayla beraber yapacağız. Hastalık, ilaç, besleme, gübreleme. Ama burada en önemli noktalardan bir tanesi hedefimiz 900 ve 900 üzeri kiloları verim nasıl alınır? Çeşitin en baştan seçimiyle beraber başlamış olduk. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.